<laughs> E biz de yerleşelim o zaman.
Yerleşelim.
Siz oturun, ben malzemelerle nevaleyi taşıyayım.
Yardım edeyim ben de.
Ben hallederim canım, lütfen.
Olur mu canım? Oo, kaç bidon su almışsınız?
İçmek için ayrı, kullanmak için ayrı.
Ha.
Bir dakika. Şimdi domateslerimiz, biberlerimiz burada. Evet. Yeşillikleri de yıkadım, hazırladım.
Hmm.
Eti de sosladım bir güzel. Hmm. Bakayım. Burada işte. Yok, burada değilmiş. Ee, şunda herhalde. Bu da değil. Hay Allah, nerede bu et?
Unuttunuz mu yoksa?
Aldım canım, adım gibi eminim. Allah Allah, Allah Allah. Nerede bu ya? Olamaz, aldım diye hatırlıyorum. Ya olacak şey mi? Hay aptal kafam. Ne olacak şimdi?
Üzülmeyin. Canınız sağ olsun. Dünya kadar şeyimiz var. Et de yemeği verelim, ne olacak?
Mangalsız keyif olur mu? kırk yılda bir hoşluk yapacaktık. Şu aksiliğe bak. Of ya, of ya. Çok özür dilerim Nehir Hanım, valla.
Hadi taşıyalım şunları, elimizde kaldılar.
Geri koyalım, gidiyoruz.
Aa, nereye?
Etrafta bir sürü lokanta, restoran var. Birinden birine.
Bak şimdi. Yapmayın canım. Oturup yiyelim işte.
Ben sizi mangala getirip de domates, peynir yedirtmem. Yürüyün gidiyoruz.
Ahmet Bey.
İtiraz istemiyorum lütfen. Buyurun.
Bakıyor musun?
Merhaba.
Hoş geldin. Gel.
Uyuyorsun zannettim ama kalkmışsın.
İçeride cümbüş var, ne uykusu. Geç.
Evet. Hadi bakalım Mehmetciğim, uçurtma ne oldu?
Bak baba ne güzel oldu.
Hı hı.
Benimki kırmızı olsun lütfen lütfen.
Tamam.
Aa, tepinme, ayıp.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Sedef abla.
Çok özledim.
Ben de öpeceğim. Ben de.
Nasıl şımarıyor bakın.
Öpeyim halacığım.
Büyükten başlanır. Kimse öğretmedi mi sana kız?
Ne haber Deniz?
İyidir.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sedef?
Selam.
Nehir ablanın işi varmış.
Ya, evet.
Herkes tamamlandığına göre kahveleri yapayım ben.
Hmm, tamamlandık ya. Bir eksik annenle bunun cinlisi. Yakında boşanıyorlarmış, öyle mi?
Hayırlısı bakalım. Az kaldı. Otursana kızım.
Gel Necla'ya yardım edelim.
Caner Bey, yaptım işte.
Hay aklına bin yaşa Gülşen. İyi ki geldin de çıkalım dedin. Gözüm gönlüm açıldı vallahi.
Öğle yemeğimizi de yeriz burada. Çıkar yürüyüş falan yaparız sonra. Oh mis.
İyi oldu iyi. Nefes aldım. Ferhunde'ye kalsa bütün gün evde pinekleyecektik.
O hala pinikliyor.
Bütün gece gözünü kırpmamış ki.
Ne oldu? Ne bozuluyorsun? Eski resim bu.
Dün gece de beraber gördüm onları.
Sahi mi?
Gerçekten şaşırdın mı yoksa numara mı yapıyorsun bana?
Bu kadar çabuk mu barıştılar yani?
Aman bana ne? İkisinin de yüzlerini görmek istemiyorum. Ama bir kere şirkete geleceğim mecburen. Özel eşyalarımı almam lazım. Çekmecelerimde evrakım, tapum falan var.
Senin gelmene gerek yok. Ben hepsini toparlar getiririm sana.
Bakarız.
Nerede gördün sen bunları?
Yaman Bey'le konuşuyorduk barda. İçeri giriverdiler işte.
Hay Allah ya. Desene dün gece sana iki kere piyango çarpmış.
İsabet olmuş etleri unuttunuz vallahi, dışarısı buz.
<laughs> Şöyle sobaya yakın oturalım bari.
Gidelim buradan.
Ne oldu?
Gidelim çabuk.
Nehir Hanım?
Aa.
Dur kaçma dur.
Ferhunde.
Bakıyorum ana kız muradınıza ermişsiniz. O yer cücesini baş göz etmekle kalmadın, kendini de buna mı yamadın?
Teessüf ederiz. O ne biçim laf öyle?
Acelenizi anlamadım. Şevket hala evli, unuttunuz mu yoksa?
Ne diyorsun sen be?
Ferhunde, yerine dön.
Sizin için evli bekar fark etmiyor ama değil mi? Utanmanız yok çünkü.
Terbiyeni takın ahlaksız.
Bana bak.
Aa, aman aman saçmalamayın, ne yapıyorsunuz?
Dur, Vur hadi,
lütfen. Lü- lütfen. Lütfen lütfen yapmayın, gözünüzü seveyim.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Edepsiz.
Sizsiniz edepsiz.
Bırak, bırak.
Gözünüzü seveyim.
Gel, gel.
Uyumayın lütfen.
Ya bırak ya.
Lütfen.
Yeter artık senden çektiğimiz. Uğraşma bizimle. Uğraşma benim kızımla.
Nehir Hanım. lütfen Allah aşkına yürüyün.
Bırakın Ahmet Bey, Bırakın.
Hadi hadi tamam.
Size bakıyor, otur.
Çok sinirlerim bozuldu. Terbiyesiz.
Tamam.
Otur dedim.
Hadi.
Ahlaksız şey.
Rezil olduk, otur şuraya.
Uyanıklar.
Dert oldu çıktı başımıza. Allah'ın cezası seni.
Yani nereden geldik buraya ya? Şansa bak.
Seni Yezid seni.
Tamam tamam. Binin ne olur. Çok rica ediyorum.
Kim yeniyor?
Babam.
Aa, dur bakalım Deniz. Daha düşeşlerimi atmaya başlamadım.
Ne diyordum? Ha. Ben söyleyince dikine gidiyor Fikret. Bir de siz teklif edin bir hocaya gidelim diye.
E, doktora gitmiş ya, sorunu psikolojikmiş.
Aman anlamamış o doktor. Başından savmış. E sizinkinin de işine geldi tabii.
Ben kızlara bir bakayım ne yapıyorlar.
Hemen nişanlanırsınız artık.
Bilmem herhalde. Bakalım haftaya nasıl bir karar alacak bizimkiler.
Acele etmeyin bence.
Neredesiniz ayol? Ay beni yalnız bıraktınız Cevriye Hanım'la.
Götürüyorum bunları.
Götür canım götür.
Ay kadın matkap sanki. İnsanın beynini oyuyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.